14 Mayıs'ta o mutabakat metni hayata geçecek. İnşallah. Ona sizler karar vereceksiniz.
Cumhuriyet'in başkentinden size selam getirdim. Hoş bulduk, hoş bulduk. Evet sevgili Turgutlular, Allah nasip ederse inşallah 14 Mayıs'ta seçimimizi tamamlayacağız. Ankara halkına teşekkür ediyorum. 4-5 yıllığına bizi görevlendirdiniz. Biz zafer falan kazanmadık. Ankara halkı duysun. Bizim karşımızda düşman yok. Rozetimizi çıkarıyoruz, herkesi kucaklıyoruz deyip işe başladık. Sabah da gittik Hacı Bayram Camii'nde şükür namazını kıldık. Hadi Bismillah dedik, göreve başladık.
Önündeki pazar yerimiz, cuma günleri kurulan pazar yerimiz yağmurda, soğukta, karda, kışta hem oradaki esnafımız hem de alışverişe gelen vatandaşlarımız mağdur oluyorlardı. Bu yüzyıla da yakışmıyordu doğrusu. Hem de trafik sorunumuz vardı, otopark sorunumuz vardı. Bunların hepsini çözecek bir formül bulduk. Yerin kamulaştırmasını yaptık. Kamulaştırma yaparken 3 defa para ödedik. Ve sonunda çok güzel bir proje çıktı. 4000 metrekarelik bir alanda otopark ve üstünde pazar yeri kuruyoruz. Turgutlumuza hayırlı uğurlu olsun. Haydi bismillah.
Sözüne baharlar gelecek. Ben Kemal sana söz veriyorum. Sana sözüne baharlar gelecek. Sana sözü
Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Mansur Yavaş ve değerli eşleri hanımefendi.
Geliştireceğiz ve ülkemizi tehdit eden herkesin başına İHA'lar, SİHA'lar ve diğerleri füze yağdıracak. Şimdi diyorlar ki bunlar gelirse bunları hangara koyar. Benim bildiğim hangarda bir tane füze var. O da S-4 füzesi, onu da siz soktunuz hangara, öyle mi? Bize uyacaksınız. Uymazsanız siz kandan besleniyorsunuz. Yanlış yapıyorsun deyince. Devir değişiyor bu sefer. Terörle mücadele ediyorsun. Bu sefer başka şeyler söylüyor. Önüne geleni hain ilan ediyor. Hani 80 tane terörist kaldıydı. Soylu öyle demiyor muydu? O zaman neyinden korkacağız? Neyinden, ne terörü? Bu ülkede onu yarın Özgür Bey'i dinleyin televizyonda. Millet Meclisi'nde 3 defa terörist başını hapishaneden çıkarmak için pişmanlık yasası getirdi bu hükümet. Onları açıklayacak yarın. Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri karşı çıktığı için kanun tasarısını geri çekmek zorunda kaldı. Biz ayakta olduğumuz müddetçe, biz hayatta olduğumuz müddetçe ne terörist başı hapisten çıkar, ne eli kanlı katiller hapisten çıkar. Bu böyle bilinir. Ve